Evet arkadaşlar, bu videomuzda parmaklarımdan birine kulaklık, saç, elbise onlar yapacağım. Öncelikle kulaklıkla başlamak istiyorum. Ya da saç. Bir dakika arkadaşlar, saç için bir tel daha seçeceğim. Evet arkadaşlar, seçtim. Biraz bu şekilde olması gerekiyor. Sonra parmağımı alıyorum ve tırnağım görünmeyecek şekilde bu kadarını sarıyorum. Bu şekilde küçük şapka gibi duracak. Daha sonra o kısmını kesiyorum. Sonra bu küçük kısmı kalan parçanın şurası arkadaşlar, burayı açıyorum ve kenardan onu sokuyorum. Kıvırıyorum. Yine kesiyorum ve kalan parçayla aynı diğer kısma da aynısını uyguluyorum. Geçiriyorum ve alttan indiriyorum. Sonra bu iki kısmı aynı eşitlikte olabilecek şekilde kesiyorum. Bu şekilde birbirlerinden ayrılmasınlar diye kalan parçam ile de onları da birleştiriyorum.
Tabii kalan parçam olursa arkadaşlar. Benim parçam kalmadı da. Benim o kadar uzun değil. Neyse arkadaşlar, benim böyle kalsın artık. Sonra bunu parmağımıza geçiriyoruz. Ve bu şekilde duruyor. Şimdi kulaklığa geçeceğim. Kulaklığa geçeceğim. Evet. Kulaklık için bunlar çok tüylü. O yüzden alabildiğimiz gibi kısımların kenarlarını alacağım. Evet arkadaşlar, bu kısmını hafiften incelttim. Uç kısımlarını inceltmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü buralar kulaklara denk gelecek kısımlar. Evet. Anne! Evet. Bu şekilde duruyor. Sonra saçımızı hazırlamıştık. Bunu saçın şu şekilde etrafına koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde mor olan kısımları görüyorsunuz. Şimdi saçı yine parmağıma geçireceğim ve kulaklıkları
Maziler canlansın diye.
koyacağım. Evet.
Sen, sen
Evet. Şimdi arkadaşlar elbiseye geçiyoruz.
Arkadaşlar yapışkanlı kağıtlarınız varsa bunlardan tavsiye ediyorum. Eğer yoksa da örneğin atıyorum şöyle bir şey var. Bunu bu şekilde etrafını sarıp bantlıyorsunuz. Evet. Ben seçtim. Bunlar benim işimi daha çok kolaylaştıracak diye bunları kullanacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey yapıyorum. Bu parmağınızın boyutuna göre ya da istediğiniz şeye göre. Ben birazcık daha kısa yapacağım. Çünkü bir nedeni olacak. Arkadaşlar ben kulaklık takmayacağım. İsteyenler için yapmıştım onu. Evet, ben küçük parmağımı kullanacağım arkadaşlar. Evet, parmağımın boyutuna göre ayarlıyorum. Ve şu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Diğer kısmı daha da kısa yapıyorum. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Burası bu şekilde etrafını sarabilmek için. Şimdi yapışkan kısmını kaldıracağım ve parmağıma koyacağım. Uyumluluğu nasılsa. Bu kısmı şu şekilde yerleştiriyorum ve bu şekilde arkadaşlar. Ama ben altını değil üstüne yapacağım. Arkadan böyle duruyor. Yüzük gibi olacak arkadaşlar. Daha sonra ortadan ikiye ayrıldığım kalan parçayı alt olarak kullanacağım. Burası. Yine aynı tekniği onun için de geçerli. Bu şekilde dururken bu kadarını kesip bunu daha kısa kesiyorum. Ve yine yapışkanını açıyorum.
Bence o kadar büyük düşünmeyin de.
Ön şekilde yine aynı şekilde koyuyorum. Arkaya.
Geri zekalı Avrupalılar Türkiye kadar bir önlem alsa Bu ülke yani Türk Cumhuriyeti kadar
Evet arkadaşlar, bir etek bir üst gibi göründü.
hane ayrı.
Birazcık kısaltacağım arkadaşlar. Ben fazla kesmişim. Şimdi fazla kestim. Evet.
İşte bu karantina
Fazla kıt kıt yaptım. Ve o yüzden yine yapıştıracağım. Evet. Hazır. Şimdi saçı alayım. Ben kulaklığı çıkaracağım arkadaşlar. Ben istemiyorum kulaklık. Evet. Bu teller için
karantina altına alınan insanlar
farklı renkler kullanabilirsiniz. Ben beyaz seçtim arkadaşlar. Şu şekilde kafasına yerleştiriyorum.
bu kadar
Daha sonra yüzlerini istediğiniz gibi yapmakta serbestsiniz.
geri aldılar onu.
Örneğin
Oğlum biraz önce haberleri izliyorum.
gözleri mavi, gözleri kırpık
Denizli'de bir kasaba.
ve kırmızı bir ağız yapabilirsiniz. Fakat arkadaşlar bende kırmızı kalmadığı için ben tükenmez kalemle yapacağım. Siz sakın tükenmez kalemle yapmayın arkadaşlar. Bunlar çıkmayabilir.
Gerçek lan bu.
Kırmızı küçük bir ağız yapacağım.
Haberleri izliyorum. Hala Çin'e giden bir zekalı var Avrupa'da.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar.
Ya hayat devam ediyor da kardeşim.
Evet. Biraz kıyafeti kaydı arkadaşlar. Yani sorun yok. Ben onu bir daha yapıştırayım.
Ya elini ömür, elini ömrüm, elini ömrümde yıkamadığım kadar yıkadım moruk.
Evet.
Şu bir haftadır cebimde kolonya spreyi de geziyor.
Sonra saçı yerleştiriyorum ve küçük adamınız hazır.
Fabrikanın her yerinde dezenfektan var.
Önceki bölümde arkadaşlar ev yapmıştık ya.
Yarım, yarım saat bir yani yarım saat bir elimi yıkıyorum.
Buna çok iyi gider işte. Sanki geliyormuş da kapıyı açıyormuş gibi arkadaşlar.
Her on beş yirmi dakikada bir kolonya döküyorum. Ellerim şimdi kayış gibi oldu.
Bye bye. Sizi seviyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.
Bak.